FenOmen Bilim Kulübü'nden herkese merhaba. Bu anlatımda hafızanızın kontrolünü tamamen elinize almanızı sağlayacak bir konuya dalıyoruz. Öğrenme sürecinizi baştan aşağı değiştirecek, Japonların kullandığı o müthiş plana gelin hep birlikte yakından bakalım. Bu planın kalbinde yatan Japon felsefesi aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü. Sınavdan önceki gece panikleyip saatlerce bir şeyler ezberlemeyi unutun. Onun yerine her gün küçücük ama istikrarlı adımlarla kalıcı bilgiler inşa edeceğiz. Aradaki farkı inanın bana çok net hissedeceksiniz. Şu durum size de tanıdık geliyor mu? Saatlerinizi veriyorsunuz, masanız notlarla dolup taşıyor ama ertesi gün zihniniz sanki bomboş. Bu gerçekten sinir bozucu biliyorum ama sakın umutsuzluğa kapılmayın. Sorun sizde değil, sorun bugüne kadar kullandığınız yöntemde. İşte şimdi size bu sorunu çözecek anahtarı veriyoruz. Ve işte çözümümüz tam olarak bu. Her gün kendinize ayıracağınız sadece ama sadece altmış dakikalık odaklanmış bir ritüel. Evet, sadece bir saatle öğrenme şeklinizi nasıl kökünden değiştirebileceğinizi şimdi göreceksiniz. Aynen öyle, yanlış duymadınız. Sadece altmış dakika. Bütün bir gününüzü istemiyoruz. Bütün mesele o bir saati nasıl kullandığımız. Bu, gün içinde yapacağınız en verimli, en etkili zaman yatırımı olacak. İşte o sihirli altmış dakikanın yol haritası da bu. beş basit ama inanılmaz güçlü adım. Önce zihnimizi hazırlıyoruz, sonra odaklanıp öğreniyoruz, minik bir mola veriyoruz, öğrendiklerimizi tekrar edip zihnimizde canlandırıyoruz ve son olarak da günü değerlendiriyoruz. Hadi şimdi her bir adımı detaylıca inceleyelim. Her şey ilk beş dakikayla yani Zazen ile başlıyor. Bu zihni sıfırlama sanatı gibi bir şey. Masanızı toplayın, dikkatinizi en çok dağıtan o şeyi, yani telefonunuzu, alıp başka bir odaya koyun. Sonra derin bir nefes alın ve kendinize şunu söyleyin. Bugün bu konuyu anlayacağım. Unutmayın, beyni öğrenmeye hazırlamak, öğrenmenin kendisinin yarısıdır. Ve işte başlıyoruz. İlk yirmi beş dakikalık odaklanma seansımız. Bakın, buradaki amacımız pasif bir şekilde kitabı okumak değil. Hayır, biz bir dedektif gibi olacağız. Bilgiyi işleyeceğiz, parçalara ayıracağız ve anlamlandıracağız. İşte öğrenmeyi kalıcı hale getiren o meşhur Cornell yöntemi. Solda anahtar kavram, sağda da tanımı var. Ama işin sihirli kısmı en altta, kendi yorumunuz. Bakın, fotosentez gibi bilimsel bir tanımı alıp, yani bitkiler güneşi yiyormuş gibi enerji depoluyorlar şeklinde basitleştirmek, işte bu bilgiyi beyninizin diline çevirmektir ve bu unutmayı neredeyse imkansız hale getirir. Süre doldu. Alarm çaldı. Şimdi beş dakikalık çok kritik bir mola zamanı. Ama çok önemli bir kuralımız var. Telefona dokunmak yok, sosyal medyaya bakmak yok. Bu beş dakika beyninizin az önce öğrendiklerini sindirmesi ve yerleştirmesi için bir fırsat. Kalkın, bir bardak su için, pencereyi açıp temiz hava alın, beyninize bir reset atın.
İkinci yirmi beş dakikalık seansımıza hoş geldiniz. Şimdi az önce öğrendiğimiz o taze bilgileri zihnimizin gelen kutusundan alıp kalıcı hafıza kasasına kilitleme zamanı. Bir bilginin kalıcı olmasını sağlayan adım işte tam olarak burası. Peki bu kasayı nasıl sağlam bir şekilde kilitleriz? İşte size birkaç anahtar. Renkli kalemlerle görsel kartlar hazırlayın. Zor kelimelerle ilgili komik, akılda kalıcı hikayeler uydurun. Konuyu kendi sesinizle kısaca kaydedip sonra dinleyin. Hatta tıpkı Japonların bir karakteri kanji öğrenirken onu zihinlerinde resmetmesi gibi soyut bir bilgiyi somut bir imgeye dönüştürün. Ve geldik ritüelimizin sonuna. Şimdi tamamen dürüst olma zamanı. Kendinize şu iki basit ama çok derin soruyu sorun. Bugün neyi gerçekten iyi yaptım ve hangi konuda zorlandım? Bu sorular sizin farkındalık pusulanız olacak. Son beş dakikamızı Hansei'yi yani öz değerlendirmeye ayırıyoruz. Bir öğrenme günlüğü tutun ve sadece bir iki cümle yazın. Mesela bugün bu konuda harikaydım ama yarın şu kısma bir daha bakmalıyım. Bu küçücük not var ya, yarının planını bugünden yapmak demek ve verimliliğinizi katlayacak. Tamam, günlük altmış dakikalık ritüel artık cepte, harika. Peki ya büyük resim? Yani bu günlük tuğlaları haftalık sağlam bir duvara nasıl dönüştüreceğiz? Cevap basit. Aralıklı tekrarın sihirli gücüyle. İşte bu tablo beynimizin unutmaya karşı en iyi sigortası. Dikkatle bakın, pazartesi öğrendiğiniz bir konu öylece bırakılmıyor. Salı tekrar ediliyor, çarşamba bir daha karşınıza çıkıyor. Bu bir tesadüf değil. Bu, bilginin hafızaya kazınması için özel olarak tasarlanmış aralıklı tekrar yöntemi. Pazar günü ise o haftalık Hansei ile rotamızı kontrol edip yeni haftaya hazırlanıyoruz. Bu sistemi bir üst seviyeye taşımak ister misiniz? O zaman size birkaç küçük ama çok etkili Japon tüyosu daha vereceğim. Gelin bu alışkanlıklara da bir göz atalım. İlk olarak Shukan Kua, yani çalışmayı bir alışkanlığa dönüştürmek. Her gün aynı saatte yaparsanız bir süre sonra diş fırçalamak gibi otomatikleşir. Renkli kalemler kullanın, beyniniz renklerle kategorize etmeyi sever. Kendi not defterinizi oluşturun çünkü o not defter sizin zihninizin bir yansımasıdır. Ve belki de en önemlisi küçük hedefler koyun. Her gün Everest'e tırmanmaya çalışmayın. Sadece bir sonraki adımı atın, yeter. Ve işte size altın kural. Öğretin. Bir konuyu bir arkadaşınıza, annenize, babanıza, hatta karşınızdaki boş bir sandalyeye anlatmaya çalışın. Eğer bir şeyi başka birine öğretebilecek kadar basitleştirebiliyorsanız o bilgi artık sonsuza kadar sizindir. Bu belki de en güçlü öğrenme tekniğidir. Bütün bu anlattıklarımız kulağa harika geliyor biliyorum. Peki pratikte nasıl işliyor? İşte bunu merak edenler için harika bir haberim var. Bir sonraki anlatımımızda fen bilgisi, sindirim sistemi gibi somut bir konuyu ele alıp bu Japon tarzı çalışma planını adım adım hep birlikte uygulayacağız. O somut örneği sakın kaçırmayın.
Ve şimdi top sizde. Bu güçlü ama bir o kadar da basit planı uygulamaya başlayacağınız o ilk konu ne olacak? Kararı bugün verin, ilk adımı hemen şimdi atın. Unutmayın, her gün az ama sürekli ilerleme. İşte başarının sırrı bu.